Evet dostlar merhabalar. Togg T on X aracımızda e, müzik dinlemek için Freezy ve YouTube müzik kullanıyoruz. Onun haricinde bazen telefonumuzdan istediğimiz müzikleri açmak istiyoruz. Instagram olsun, e, TikTok olsun veya YouTube olsun. Bu e, açmış olduğumuz müzikleri ya da e, videoları seslerini araç içerisinde vermek için yapmamız gereken şeyi anlatacağım arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar şu şekilde çaldığını düşünün. Tamam mı?
Kardeşim aşık ol.
Video bu şekilde başladı.
Ee, şey hiç aşık oldun mu?
Bu şekilde şey. Bunu araç içerisine taşıyacağım şimdi. Bunun için arkadaşlar yapmamız gereken bu ses ikonuna tıklıyoruz.
Kardeşim aşık oldun mu dedik.
Ses biraz diğer telefonun sesini kısayım. Beni daha rahat duyun diye. Evet, ses ikonuna tıkladıktan sonra burada kaynak var arkadaşlar. Kaynağı seçiyoruz. Kaynağı seçtikten sonra telefonunuz bağlı olan e, telefonunuzu seçiyoruz. İkonu seçiyoruz. Burada benim iPhone bağlı. Sizde Android olabilir. Siz de onu seçersiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi doğrudan ne yapıyorum? iPhone'u seçiyorum. Seçtim. Şu an telefonumda ses duracak. Durdu ve araç içerisinde bakın başladı. İstersen hemen değiştirelim.
Kami tu refreshing. Betul betul.
Doğrudan araç içerisinde gelmiş oluyor. Dostlar merhabalar. Togg T on X aracımızda bulunan kumandanın pil de yine değişti.
Mazot ne ki?
Mazot e, akaryakıt arabaya konuluyor. Araba onun sayesinde gidiyor.
Hem akıyor hem yanıyor.
Hem akıyor hem yanıyor.
Ben duymadım öyle bir şey ya.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar.
Togg T on X aracı.
Sizler de bu şekilde telefonunuzu araca bağlayarak ses sisteminden faydalanabilirsiniz. Telefonunuzdaki dosyaları, müzikleri rahat bir şekilde aracınızda oynatabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Her zamanki gibi hemen sonuna yapıştırıyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.